Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber akşam rutinimi yapacağım. Yani tam akşam rutini değil işte burada okullar online olduğu için işte dersler şu an bitti. Biraz ödevim var yapacak. İşte onu falan çekeceğim. Ve işte hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvi gibi bir şey atıştıracağım. Hadi ödev yapmaya devam edelim. Bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere artık arkadaşlar. Hoşçakalın.